Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bugün videomuzda bugün ne videosu çekiyoruz?
Bir tane çocukla yasını yetmek.
<laughs> Aslında bir tane iki tane çocuk var, tamam mı? Biz video çekerken videomuzu bozuyorlar ve bizi sinir ediyorlar ve bahçemizdeki ağaçları söküyorlar arkadaşlar ve biz onlara çok sinirlendik ve şimdi size onları göstereceğiz arkadaşlar. Bizi videomuzu bozan gıcık kişileri göstereceğiz.
Aa. ELENUR dişim çok çürümüş şuradaki.
<laughs> Tamam. Hocam bayramınız kutlu olsun. Bayramda kaç lira topladınız? Yorumlara bekliyorum. Yusuf sen kaç lira topladın bayramda?
Hatırlamıyorum. üç yüz.
Ben sekiz yüz otuz lira topladım. Bu da sekiz yüz kırk arkadaşlar. Şimdi hiç uzatmadan başlayalım.
Ben daha çok topladım.
Evet. Evet. Pat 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 like atıp üstüne olarak abone olsanız ikincisi de gelecek. Hadi hemen başlayalım. Gel Göktuğ. Şöyle bahçemizin arkasında. Burada burası babaannemin evi arkadaşlar. Babaanneme geldik Çorum'da. Gel Baybars.
Babaannemin evi çok güzel arkadaşlar. Bakın dışarıda da evler var.
Arkadaşlar kaçmışlar, şaka mı? Arkadaşlar bu arada kaçmışlar şu an. Göstereyim size hatta. Sanırım binanın içindeler şu an. Şu apartman arkadaşlar.
Hey çocuklar.
Şu apartmana girdiler herhalde. Şimdi bize buradan bakıyorlardır.
Hey çocuklar.
Arkadaşlar herhalde korkup kaçmışlar. Biliyorsunuz.
Ha dedemi çağıracağız. Ben onları de, büyük dedemi çağıracağım.
Bakın şu ağacımızı söküyorlar ikide bir.
Onlara ben ne dedim biliyor musun? Büyük dedemi çağırayım da size dövsün dedim.
Arkadaşlar evet kaçmışlar. Görüyorsunuz korkak gibi.
Hemencik de korktu.
Evet şöyle işte. Aha bak buradalar arkadaşlar. Bak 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 tespitlerini de almışlar. Ne yapıyorlar bak.
Ne yapıyorsunuz?
Tespit de değil lan, çiçek. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsun lan kardeşime?
Sana ne?
Çakarım bak sana bir tane. Şu an videodasın, görüyorsun değil mi?
Anne. Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. E, dedemize bile laf eden çocukları görüyorsunuz bakın orada. Yani. Evet şu an arkadaşlar sizi görecek yani. Haberin olsun. Hemen kaçıyorsun bak. Arkadaşlar bakın gidiyorlar, görüyorsunuz.
Bari sen gitme.
Bak görüyor musunuz? Gitti yani. Ah Göktuğ ya, bu çocuklar ne böyle ya, değil mi? Bir dakika. Evet arkadaşlar orada konuşuyorlar şu an, kapı açık bak oradalar.
Kesin bizle alakalı. Kesin bizle alakalı çocuklar.
Neyse biz daha çok bulaşmayalım bence onlara. Videodaki arkadaşlarımız da gördü zaten. Yani.
Bulaşalım bulaşalım.
Video çekerken yani rahatsız ediyorlar bizi arkadaşlar.
On, onlar bizim dedemize laf ederse biz onları bırakmayız.
Bakın videomu bozanları ben çok pis şey yaparım ama bunlar çocuk olduğu için bir şey yapmıyorum şu an.
Onlar bizim dedemize çok laf ediyor. Biz de onları bırakmayız. Döveriz Onları döveyiz.
<laughs> Tövbe.
Bir de çiçekleri öldürmüşler.
Ederse bizim şu e, beyaz ağaç var ya, onu ikide bir şey yapıyorlar.
Bir de o sayı çiçekleri öldürmüşler. Yazık, günah değil mi?
Evet aşkım. Bak arkadaşlar şu an kapı açık. Kapıda birisini çağırıyorlar herhalde. Gel. Ah arkadaşlar ya. Gerçekten videomuzu bozdular ya, ben sinir oluyorum şu an.
Ben
Videomuzu bozanları sevmiyorum. O taşı ne yapacaksın?
Çağırıyorlar, çağırıyorlar. Saman ye.
Samaniye. İlkokul lafları.
Saman ye. Bana bir saman ye de.
İlkokul lafları sökmez bize canım.
Saman ye de bana. Saman ye. Ben kum sen ye. Eşekten bana ne? Tekerlekli sandalye.
Orada arkadaşlar. Tipini tam gösteremiyorum şu an ama. Bakmıyorlar şu an çünkü. Şu güzelim ağacımı aşağı şöyle söküyorlar ya. Güzelim ağacımızı.
Tekerlekli sandalyeyi sen.
O yerim seni.
Tekerlekli sandalye.
Ham.
Birisini çağıramam. Sandalye. Oğlum sen bir, bir evimize gel, bizi döv. Bak seni nasıl dövüyorum. E sen onlardan.
Videomuzu bir daha bozarsanız işte o zaman çocuk ol, çocuk olduğunuz için değil, sizi döverim bakın.
Aynen. Aynen abi. Oraya gidelim ha.
Ha aynen döv de kardeşime bir dokun, ne yapıyorum seni.
Geleyim.
Gel.
Gel dostum şunu bir oh
Gel orası sizin alanınız.
Ya işte bakın çocukların yüzünü görüyorsunuz zaten.
döv. Döv. Şöv bunu döv döv.
Gel lan. Gel. Haydi.
Allah izin verirse önüne olursak işte o zaman onun o şeyi var ya, seni bir yere sokarım bak.
Şunu şunu Bu ne? Zor olacaksınız. Biz YouTuber plakatı alırsak zor olacaksınız.
Bu ne? Kurt. Bu ne?
Değil mi ELENUR?
<laughs> Allah'ım ya.
Değil mi?
Babam polis bu arada.
Benim babam da, benim babam da müdür.
Ya abi ne yapalım babam polise abi.
Ne oldu?
Aslında, aslında biz böyle birisi değiliz ama bu çocuklar bize ikide bir laf soktukları için artık yani biz de lafı artık şey yapmamız lazım yani. Ne yap bak o var ya o hareketi.
Gel bak birkaç param vardı.
Videoda o hareketi yapıyorsun ya.
Neye hangi hareketi yaptı?
Farklı mı çekti?
Hayır. Gez.
Ne?
Hemen de arka bahçeye kaçıyorlar arkadaşlar, görüyorsun. Yani gerçekten bak biz böyle insanlar değiliz arkadaşlar ama çocuklar gerçekten beni çok sinir etti şu an.
Zor, zor. Evet ya, bir de büyük dedemize, büyük dedemize laf atıyorlar.
Videomuzu bozan kişileri ben asla Helal şey dediğimize yani lafı dura ben var ya onları biraz bir, birazcık daha zorlasın Ayşe, ben onları döveceğim bakın arkadaşlar. Şu an arka tarafta ne yapıyorlar?
Ben de onları döveceğim. Şu altı yaşındaki bir çocuk var ya, onu döveyim ben.
O adı Yusuf galiba.
Ne alakalı lan? Nereden ben Yusuf oldum?
Ben o, o altı yaşındaki çocuğu döveyim.
Arkadaşlar işte o çocuk videomuzu bozan çocuklar o. Normalde götle kışkırtma çekecektik. Sonra bir baktık çocuklar böyle arkadan öyle falan yapıyorlar. Beni sinir ettiler. Çekmiyoruz şu an onların yüzünden.
Ama onları sinir etmemiz
Hacı bu arada yarın vlog videosu geliyor değil mi Baybars? Göktuğ pardon. Değil mi? Yarın vlog çekeceğiz arkadaşlar.
Neye gideceğiz?
Bağa gideceğiz.
Bağa gideceğiz.
Babaannemin bağısına gideceğiz evet. Bak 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 oradan geldiler ya abi.
Bağda yirmi dört saat kalalım mı?
Siz bizimle oyun mu oynuyorsunuz? Oraya saklanıyorsunuz. Sanki sizi hiç görmüyoruz orada.
Sanki sizi hiç görmüyoruz orada.
Bakın arkadaşlar oradalar.
Hadi gel.
Bizim de
Gel abimi dövmeye gel, o sesini bak nasıl dövüyor. O senden kötü, sen ondan daha güçlüsün değil mi?
balta kaçıyor zaten.
Çiçeklerimizi sökmeyeceksiniz bir daha. Ne bakıyorsun lan?
Çekerseniz kötü olur.
Bak kaç tane.
Bak taş atıyor.
Bak kaç tane çiçek atıyor.
Bak o kalemin çöpünü var ya. Ne O ne lan? Ne atıyorsun lan sen bizim şeyimize? Komik bir şey yok burada.
Evet.
Bu videoyu ciddi ciddi çekiyoruz yani.
Adın neyse Yusuf mu?
Kanka.
Yusuf değil mi? Doğru bildi.
Bir de o kapağı, kapak nerede Baybars?
Bana atamazsınız ki.
Kapağı nereye koydun? Baybars sen de mi attın oraya kapağı?
Ah.
Hangi kapı?
O kapak attılar ya buraya.
Bu mu? Bu mu?
Ver az onu ver.
Hayır.
Ver az.
Acımalı ki.
Acımadı ki.
Yani kafana bir koyayım.
Her o kardeşlerimden birisine gelseydi sizi döverdim.
Bana geldi bile.
Bana gelmedi.
Ya ne atıyorsun ya?
Bana ne? Sa
Bak bana ne ne sana ne ne şey yaparım bak.
Gel bizi dövsene lan.
Bizi rahatsız etmeyin.
Rahatsız etmiyoruz ki, siz bizi rahatsız ediyorsunuz.
Hayır siz rahatsız.
Ama video çekerken bizi rahatsız ediyorsunuz. O ne lan? He, tesbih zannet.
Bir sürü çiçek. O tespih mi?
Tesbih zannettim dedim.
Abi beni dövemezsin ki.
O taşı at hadi at be.
Oha! Oha!
Bak taşı atıp durmayın ya.
Geliyorum lan oraya.
Götü manyak mısın? Gerçekten gelecek gidecek mi oraya? Gidecek mi? At onu. Ya bir yerinize gelecek, yapmayın. Arkadaşlar bakın atıp duruyorlar şunu ya. Abi oyun mu bu ya? Taş atıp duruyorsunuz.
Oyun bu oyun. Güzel bir savaş oyunu.
Ya güzel bir savaş oyunu aynen.
Evet.
Manyak.
Gel at bana.
At lan. At lan. Attı mı?
Şimdi ben onun sen.
Yine oyun.
Bak. Şuna bakın ya. Ya böyle bir şey yok ya. Gerçekten rezilsin ya. Vallahi rezilsin ya.
Allah'ım ya Rabbim. Odun eğer bir kardeşime gelseydi var ya çok kötü olurdu bak.
Oha! Tam önüme attı.
Eee.
Ne odun nerede Göktuğ? Ver onu az bana ver. Odun değilmiş bu.
Atayım mı senin şu kafana topu?
O değil.
Kanka.
Atsana.
At hadi. At oğlum.
Atıyorum. Oha! Acaba kocaman şeyi atıyorlar bize bak.
Yok. Bak ben sana şimdi kafana koyma atayım.
Abi. Bay bay. Mesela atıyorlar.
Nerede? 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 Iska ıska baba ıska.
Ben ama size ıskalarım da onu. Bak arkadaşlar atıp duruyorlar ya bize.
Hadi vurmadım bana.
Abi şaka mısınız ya? Gel Göktuğ gidiyoruz oraya şimdi. Nerederse onun yeri. Gidiyorum ben şimdi oraya.
Bebek. Gel bak. Şimdi ben ona nasıl
Arkadaşlar vallahi kaşındılar. Vallahi de onları şimdi onların ne yaptıklarını şey yapacağız. Görüyorsunuz. Reziller video çekerken bize taş atıyorlar.
Ne yapacağız?
Onları şimdi var ya.
O yedi bu.
Sopa nerede? Sopayı ver. Hacı biz vallahi bir sinirlenince böyle şeyler olur. Bakın ver aşkım onu. Sopayı aldım. Bize onları yapıyorlar ya. Asla, asla arkadaşlarımız yani videodaki arkadaşlarımız rahatsız edemezler.
Şimdi o sopayı kafalarına yiyecekler.
Hayır bir daha atın taşı. Taşı bir daha atsanıza.
Allah namazı konuşsun bana ne? Bak duydum ben.
At bir daha taşı.
Hani gelemezdim?
Geleyim işte.
Ne yapıyorsun lan sen?
Hayırdır birader? Hayırdır?
Ne yapıyorsunuz lan?
Küçük bebek.
Ne yapıyorsun lan?
Hayırdır lan?
Manyak mısın nesin be?
Acıdı, çok acıdı.
Ne vuruyorsun kardeşime?
He çok acıdı.
Ver şunu.
<laughs>
Oha!
Kardeşime öyle yapma, durun ya. Manyak mısınız? Yapma diyorum sana. Ne yapıyorsun lan?
Sana söyleyeceğim.
Ne yapıyorsun oğlum? Manyak ya harbi. Kendi vuruyor bize şey yapıyor ya. Harbi manyak ya.
Ya bize şikayet ediyorlar.
<laughs> Vay bastı götünüzü kaçıyor.
Çok kötü
Ama neden?
Çocuk seni yenemediler.
Ama neden vurdunuz ki siz ona? Ben onu anlamadım. Ben sadece korkutmaya gittim onu.
Ben sadece yanına yaklaş.
Ha çocuk ağladı ya abi. Tövbe.
Ben onu onun onun çok sert vurdum diye. <laughs> Çok sert.
Ama ya gerçekten sinirlendim şu an. Ben vurmadım orada. Sadece böyle yaptım.
Bu ya da çok sert vurdum.
Ben vurmadım.
Bak.
Sabır.
Yanına yaklaştım.
Arkadaşlar ya gerçekten görüyorsunuz.
Yanına, yanına yaklaştım, birden vurmaya çalıştım.
Böyle bir rezillik yok.
Bak ben şöyle yaptım.
Anne.
Bak ben şöyle yaptım. Böyle elim kıtladı. Sonra şöyle bir vurdum götüne. Resmen.
Ama arkadaşlar çocuk gerçekten ağladı yani ben ağlayacağını düşünmemiştim yani.
Evet ya.
Ya küçücük.
Bizi, bizi hani yenecekti o çocuk. Bizi sadece.
Ama size sert vurdu yani. Ben size sert vurdu diye sinirlendim. Eğer şu videomuzun sonuna bol geliyoruz. Görüyorsunuz çocuklar.
Neden sen ona vurdun ki? Biz onu...
Videomuzun evet tamam videoyu bitirebilir miyim aşkım? Videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz çocuklar bizi bayağı bir sinir etti. Bizim videomuzu bozdular. Biz aslında bir şey yapmadık. Kamerada da gördünüz. Sadece çocuk kardeşime vurdu. Ben sonra sadece değdirdim korksun diye arkadaşlar. Sonra gidip ağlayarak gitti. Yine orayı bir tekrar izleyin arkadaşlar. Bizim suçumuz mu var yoksa onun mu suçu var? Yorumlara yazın. Yani gerçekten sinirlendim ya. Abi manyak mıdır nedir ya? Tövbe estağfurullah.
Abisini çağırınca çok eğlenceli olacak.
Ya ne eğlencesi ya?
Koşar.
Bu suçlu biz olacağız arkadaşlar.
Evet koş.
Neyse sizi çok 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 seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.
Sushi.